Evet, çok geçmiş olsun. Bu taraftan geçeceğiz. Böyle Allah şifa versin. Geçmiş olsun.
Sağ olun Sayın Valim. Siz de hoş geldiniz.
İyi misiniz?
Elhamdülillah. Sizler
Ne kadar daha var?
Herhalde
Haftada kaç kere?
Sağ olun.
Üç kere. Siz de mi?
Saygılar. Jandarma Komutanı. Hoş geldiniz Sayın Valim.
Hayırlı akşamlar.
Sağ ol. Jandarma Albay Mustafa Özdemir, İl Jandarma Komutan Yardımcısı. Hoş geldiniz Sayın Valim.
Hoş bulduk. Hayırlı akşamlar.
Üstem Levent Idır, Asayiş Şube Müdürü. Hoş geldiniz Sayın Valim. Sağ ol. Valim. Sağ ol.
Uzman Çavuş Fuat Bulut. Hoş geldin Sayın Valim.
Uzman Çavuş Mustafa Uzun. Hoş geldiniz Sayın Valim.
Uzman Çavuş Yavuz Din. Hoş geldin Sayın Valim.
Komiser Mehmet Çelik, arz ederim Sayın Valim.
Hayırlı yıllar.
Sağ olun Sayın Valim.
Koşar, arz ederim Sayın Valim.
Hayırlı seneler.
Komiser Hikmet Yorulmaz, arz ederim Sayın Valim.
Komiser Mehmet Anadolu, arz ederim Sayın Valim.
Hayırlı seneler.
Komiser Yardımcısı Burhan Öküzdemir, arz ederim Sayın Valim.
Hayırlı seneler. Umre ziyaretinden gelip evine geri dönüyorsun. Sayın Başkanım. İyiyiz, hamdolsun. Allah razı olsun. Bilmukabele ediyoruz. Nice yıllara sağlık, huzurla inşallah. Aferin, çok güzel. Babanı çok seviyorsun galiba. Benim de böyle yakışıklı babam olsa ben de severim.
Resim çekmek istiyorum.
Evet, hayırlı akşamlar, hayırlı seneler. Nasılsınız, iyi misiniz? Hayırlı akşamlar. Mesailer, hayırlı seneler. Nasılsınız, iyi misiniz? Kaç ekip çok? 2025 yılının 2024 yılından daha hayırlı olmasını, her bakımdan huzur getirmesini, mutluluk getirmesini, devletimize, milletimize güzellikler getirmesini diliyoruz. Görev başında mesai mefhum gözetmeksizin vazife yapan arkadaşlarımıza, çalışanlarımıza, kamu personelimize başarılar diliyoruz. Arkadaşlarımız, kardeşlerimiz az önce de söylediğim gibi yani mesai mefhumu gözetmeksizin aşk ile, sıdk ile çalışıyorlar. Allah kolaylık versin diyoruz. Onların, onların ailelerinin, tüm milletimizin, şehrimizin, hemşehrilerimizin de yeni yılını bu vesileyle kutluyoruz. Diyoruz. Allah kolaylık versin. Kazasız belasız.